Yapmadım trap, yaptım hep para, dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni.
Arkadaşlar video geçmeden önce sizlere bomba bir haberim var. Fast Roleplay yirmi Haziran'da Rage M P tabanlı açılıyor. Bildiğiniz üzere benim de Rage M P geçmişim vardı. Çok fazla videodur, yayındır, bayağı bir fazla yaptık. Nasip olursa yirmi Haziran'da ben de tekrardan Rage M P'ye Fast'la beraber başlıyorum. Yorumlara ve açıklama kısmına Fast Roleplay'in linkini bırakıyorum. Şimdiden yerinizi alın babalar, kayıt olun çünkü Rage M P'de görülmemiş bir oyuncu sayısıyla başlayacak burası. Çok sağlam kişilerin açmış olduğu bir sunucu. yirmi Haziran'da sunucu açılıyor. Sunucu açıldığı günden itibaren ben de bu sunucuda yayındır, videodur, artık buradayız. Fakat unutmayın Rage M P üzeri olan bir sunucu. Yani bunun için bir G T A beşe ihtiyacınız var. Zaten sitenin arayüzü çok basit. Hızlı bir şekilde kayıt olup işte launcher'ı indirip hızlı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Kayıt yerine geldiğim zaman zaten burada bana detaylı şeyleri söylüyor. Nelere ihtiyacımız olduğunu. Kayıt ol diyoruz ve hızlı bir şekilde burada kullanıcı adımızı, e-postadır, şifredir, işte şifre tekrardır, bunları yazıp FastV'ye kayıt olabilirsiniz. Şimdiden yerinizi alın çünkü Rage M P fivem'e göre daha optimize, daha yüksek F P S veren bir altyapıya sahip. Dediğim gibi bizler de yirmi Haziran'da bu sunucudayız. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Lan oğlum bir oyuna gireyim dedim. Veletler burada kavga ediyor. Sikerim şimdi bunlara bak. Lan kral ne oldu?
Hocam tek yumruk var ya.
Ya testo taylan altıma sıçacağım.
Bu kelepçeli şakacılar, yardım eder misiniz? Ben de bayılacağım, çok kötüyüm.
Aha! Polisim o troll troll, onu banlayın ya. Banla onu.
Kanka amına koyayım.
İki yumruk mu? Öldür şunu ya. Ha? Onun üstünden alsana gireceğim kırını.
Kanka yok ki, silahımı olsa alacağım.
Abi onu alsaydın iyiydi ya.
Ya şunları söyleyeyim kanka, şundan bir de cam kırımı.
Ya abi şunu cam kırını alsana şundan.
Sen bir desteğe çık, senin bir kaydını izleyelim beyazı sen de.
Bir desteğe çık. Abi ben de geleyim desteğe.
Aa bak tek yumrukta bu bu piç bu piç.
O mu kel mi? Tam dur bekle onu da halledeyim. İn aşağı. Aşağı in. İn bana yumruk at. Kel mi? Kel bana yumruk at. Yumruk at bana.
Kanka bana vur vur. Vur, Kanka.
vur. Vur. Vurdum. Dur bekle ben de vurayım.
Kanka,
ben de vurayım. Şöyle. Amına kodum. Troll. Hepsi troll. Banlayın bunları. Bu polisi burada dinleyeceksiniz. Yoksa ben burayı sıçarım. Testo Taylan altıma sıçacağım. Testo Taylan.
Hayır istemiyorum. Oğlum ne yapıyor, ben bunun üzerini soyuyorum. Ne oluyor?
Polisim altıma sıçacağım.
Ya kardeşim.
<laughs> Dayı yürü biz beraber gidelim, gel gel civciv. Salaklar amına koyayım. Hepsi birbirinden troll kanka. Slash me ağzına yarrağını sokar.
Ah.
Arabayı sıç... Oo maşallah. Abi. Oh, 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 hard kaza R P'de yaparım. Oo abi burada biri var. Yapalım, girelim abi gel. Selamünaleyküm. Admin var mı burada?
Aleykümselam dostum.
Aleykümselam.
Admin var mı burada?
Admin var mı burada? Yok, biz admin değiliz.
Birader deminden beri troll geliyor da bu kıyafetçiye siz girdiniz. Siz miydiniz bize ezen?
Hayır.
Ulan doğruyu söyleyin, siktirtmeyin belanızı. Arabayla ezdiniz amına koyayım. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsunuz amına soktuklarım? Sikerim lan ikinizi de amına koduklar. Amına kodum he? Amına amına kodum. Amına kodum he? Amına kodum. Amına kodum he? Trollerde gördün mü ya?
Sikek lan onları.
Basayı bas başka yere gittim lan, hepsi troll.
Şöyle, şöyle bir şey yapacağım, şöyle bir şey yapacağım, şöyle bir şey yapacağım.
Yaptı. Anlıyormuş beni.
Bulamadım ya.
Testo Taylan ileride sıkıyorlar, altıma sıçacağım.
Bekle sikeceğiz onları şimdi, bekle.
Abi polis. Aa, ne yaptın abi sen? Ananı sikeyim, görünmez oldum. Ha siktir. Ananı sikeyim. O arabayı bırakın sikerim hep. Ellemeyin beni, çıkar. Ya teaser'dan indir o teaser'ı, inmeyeceğim. Yarram. O teaser'ı indir yarrak kafası. Devletteyim. Bak a a a a a a a. Ya yapma, elleme, atma şu teaser ya.
Bu mu üstten kanka?
Devletteyim yarraklarım, banlarım hepinizi. Siktirin gidin lan buradan.
Nasıl konuşuyorsun kanka sen?
Siktirin gidin buradan, işim var, hadi destekteyim. Amına sok.
Nasıl konuşuyorsun kanka sen?
Sana ne yarram? İstediğim gibi konuşuyorum. Siktir git buradan hadi ya. Oğlum sen gözüküyorsun da az öncekini bir daha yap, arabadan in.
Dur dur dur.
He. <laughs> Görünmez amına. Oğlum kendini işte yani görünmez yap arabayı. Ha? Hayır, arabadayken yapacaksın. Hop hop yarram dur. <laughs> İki tane görünmeziz burada. Hop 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 hop. Hop yeğenim. İnin aşağı bir. Aşağı in aşağı in aşağı in. Yumruklayın birbirinizi bir inip.
Ne oldu oğlum? Troll kası.
İnin yumruklayın birbirinizi. Yumruklayın birbirinizi. Yumruklayın birbirinizi. Lan yumruklayın yumruklayın. Yarram. Yumruklayın birbirinizi, yumruklayın birbirinizi. Şunun amına koymadım mı? Amına koydum.
Gel lan buraya erkek.
Amına koydum ha.
Ana satayım vuruyor. O tek yumruk tek yumruk tek yumruk.
<laughs> Siktirin gidin lan buradan. Amına koduklar. Etrafta beni arıyorlar bak. Deliye dön.
Nasıl gözükmüyor?
Oğlum araba yok. Yok.
Bekle dur, açacağım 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 dur.
Bir geliyor bir geliyor bir geliyor. Şu arkaya benim.
Şş, kes var araçtan in.
Ne oluyor bize ya?
Araçtan in.
No.
Namla gözüküyor.
Çile misin dert mi?
Bak bunda ölümsüzlük var. Baba bak kaç bu?
Baba.
Allah hadi bakalım.
Ananı sikeyim. Kayıt. Son anda gidiyordum. <laughs> Bak hele lan kardeş, az kalsın hileden dolayı beni de banlıyorlardı namusuma. Araba çalabiliyoruz mu acaba? Hop şuna bir düz kontak. Ananı sikeyim, kilitli. Yarrağı yedik. Selamun aleyküm. Hop reis, selamun aleyküm. Bak hele kardeş, dün ünlü. Dün ünlü. <laughs> Polisim.
Lan nasılsın?
Ananı sikeyim, bu beni tanıdı mı?
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Gel gel gel, seni iki yumrukta amına koyacağım, bu beni tanıdı. Yarrağı yedik. Hadi gelsene yarrak. Ananı sikeyim, iki kişi geliyorlar, yarrağı yedik. Vara var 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 var. Ulan sizin ikinizin de burada amına koyarım lan. Amına kodum ha. Amına kodum ha. Siktir lan buradan pezevenk.
Amına koyayım.
Ay yarrak. Bir geliyor, pusu çekmem lazım. Dur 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 dur. Bir daha beni dövmeye sakın kalkışmayın. Aa, polis merhaba. Beni dövmeye kalkışlar. Amına kodum ha. Amına kodum ha. Amına kodum ha. Sikerim lan belanızı. Sen de gel buraya pezevenk, gel buraya gel. Oh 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 oh. Racon sen mi zannediyorsun önüm sen kendini? Ve işte karşınızda o Kadıköy Boğası.
İşte bu be! İşte bu!
Oo, hangi aile? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oğlum bunlar niye cevap vermiyor? Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Ee, sen ne yapıyorsun?
İyi abi şükür. Bindim de abi, problem olur mu size beraber takılsam?
Yok,
Canım çok sıkılıyor abi şehirde, inan ki yapılacak hiçbir şey yok. Abi sağ çeker misin? Altıma sıçacağım.
Of. Zort. <laughs> O osuruk sesi nasıl zort? Oo abi bu araba sizin mi? Abi, abi. Bu araba senin mi abi? Abi ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Of sırtına da aldım beni. Abi patron, patron, patron cevap ver lütfen. Patron lütfen cevap ver. Beni mi öldüreceksin? Ben yıllardır sizin için çalıştım. Abiler bunu yapar mı patron? <laughs> Patron, patron. Teşekkür ederim patron. <laughs> Çok sağ ol patron. Artık yeni patron benim. Bundan sonra yeni patron benim. Dağılın buradan çıkın. Ulan yeni patron benim diyorum, anlamıyor musun pezevenk?
Yeni patronu ben sana çok net bir şekilde göstereceğim.
Yeni patron bu saatten sonra benim baylar. Geçin sıraya, yiyin abinizin kırırını. Patron şaka yapıyorum da ben bu arabayı sürsem problem olur mu?
Bekle bekle.
İneyim mi abi? İn diyorsan ineyim, canım sıkılıyor.
İneceksen in bak, inmeyeceksin çünkü kötü şeyler olacak.
Ben galeriye gitsem abi, galeride insem araba alayım kendime.
Tamam kardeşim sen inme. Bekle ben iki dakika arıyorum orayı.
İnmiyorum amına koyayım. Kim arıyorsanız arayın lan. Altıma sıçarım burada. Ararsan altıma sıçacağım. Bu arabaya sıçarım. Aramayın sakın. Altıma sıçarım bak.
Arabadan aşağı iner misin?
Patron altıma sıçarım diyorum. Oo baylar buralarda dolu. Takip edin gençler. Gidiyoruz bu saatten sonra. Şu motorlu yakalamam lazım. Eğer olur da videom atarsam bunlardan bilecekler. Ekibi de banlanabilir. Yavaş sür lan motoru. Pezevenk. Yarrak kafa. Ananı sikeyim adam öldü. Ne oluyor amına koyayım? Ananı sikeyim.
Çile misin dert mi?
Belası tuttu adam.
Ha ha.
Ulan sen beyinsiz misin? Ulan sen gerizekalı mısın? Bak çocuk vallahi seni komaya sokarım.
Patron yarrağımı yer.
Bir dakika lan, bir orada polisleri zor bu.
Al şunu, A D K attı, al şunu, al al al.
Mavilim bırak bana. Bırak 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 bırak. Nerede o, gelsin buraya. Çekil. Ne yapıyorsun ama? Tut o A D K atanı tut. Ana avrat söveni alın yeğenim, tut onu. Tizir at, tizir at, tizir at, tizir at ona.
Onu yapamam işte orospu çocuğu, onu yapamam.
Aman polisim aman.
Hayır zorlu.
Oy tek yumruk. <laughs> Tek yumruk.
Seni de sikerim. Amına kodum he. O diğerini de sikeceğim. Mavili sen de gel buraya. Pezevenk. Buraya gelin. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz lan bu sunucuda? Troll eğer yok demedik mi? Pezevenkle. Buraya gel. Oğlum bu niye öyle kaçıyor? Amına kodum var ya. Beni de al lan.
Sikeyim.
Beni de al. Beni de al. Bir de o adamlar A D K attığını görmeyeyim. Seni harbi yerden yere vururum. Çakal. Onların da intikamı alındı. Bu videoyu izliyorsanız kardeşim size ana avrat sövdü, intikamını aldık.
İşte bu be!
Oğlum baga girdim, oyuna tekrardan girdim, yine ölüyüm. Oğlum bende bokluk var, ben önüme gelene tek yumruk atıyorum amına koyayım ya. Şunlara bir deneyeyim mesela şuna. Bak tek attım köşede şu an piç. <laughs> Şu gelsin, şuna da bir tane sile çekeyim. Ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa. Geleni geçeni bugün ben indireceğim. Hadi ayağa kalk amına koyayım ya. Mike Tyson'a denk geldin, ayağa kalk. Emrediyorum sana, ayağa kalk amına koyayım. Gel buraya.
Ananı şimdi siktim. Orr.
Hadi devam et, diğeri gelsin. Gel sen de buraya, kalk ayağa kalk, gel buraya. Emrediyorum sana. Gel buraya. Gel lan buraya. İn aşağı. Gel buraya. Sen de kalk ayağa. Gel buraya gel. İn aşağı. <laughs> Gel gel buraya gel hadi amına koyayım, hadi uğraştırma.
GoPro'mu alayım da.
Aşağı in. Ulan aşağı in amına koyayım, aşağı.
Tamam bekle, GoPro'mu açık. Hadi bir şey yap.
Şaka yapıyorum oğlum, hadi gel ya, yürü gidelim. Ha, ben ne? Ananı sikeyim.
Öldü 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 öldü.
Quit. Size acıyanı sikeyim.